Adeta sanata doyacağınız bir sergiye götüreceğiz. Atasözleri ve şarkılara konu olmuş Kara Tren, sanatçı Abdurrahman Usta'nın ellerinde yeniden canlandı. Dünyanın en iyi kurgusu ödülü de bulunan sergi İstanbul'da açıldı.
Atasözlerine, şarkılara, şiirlere konu olmuş bir Türkiye nostaljisi, Kara Tren. Minyatür Trenlerin Muhteşem Dünyası sergisiyle Kara Tren yeniden kendini gösterdi. 16 aylık emeğin ürünü olan bu muhteşem eser 10 metreyi aşkın uzunluğa sahip. Sergi ziyaretçilerine 1980'lerin Türkiye'sinden esinti yaşatıyor. Lokomotifi, vagonları ve demiryolu hattıyla İzmir'in Selçuk ilçesi anlatılmış eserde. Sadece demiryolundan ibaret değil elbet bu minyatür. Tarihi Efes Antik Kenti ve Meryem Ana Evi de eserde yeniden canlandırılmış.
Minyatür Trenlerin Muhteşem Dünyası eserinin en önemli özelliği de projede yer alan evlerin her birinin farklı yapıda olması. Bu da 1980'lerin yani projenin yansıttığı dönemi en iyi şekilde gözler önüne seriyor.
Üstelik Türkiye'de sergilenmeden önce Avrupa'ya gitti ve boş dönmedi. Hollanda'da katıldığı bir fuarda dünyanın en iyi kurgusu ödülüne layık görüldü. Zaten estetik harikası minyatürü bir süre izledikten sonra aldığı ödülün gerçekten hakkını verdiğini düşünmeden edemiyor.
3 yıl kadar önce bir kurgu, yani bir diorama yapmaya karar verdim. Tabii ki 1980'ler benim gençliğimin geçtiği dönemler ve buharlının son dönemleriydi. Onlara olan özlemimi bir canlandırma ile gerçekleştirmeye karar verdim. Yapılan çalışmalar içinde en iyi çalışma, yani dünya çapında konuşursak.
Sergi Hasköy'deki Rahmi Koç Müzesi'nde olunca ilk ziyaretçisi de Rahmi Koç oldu. Başarılı iş adamı eseri yakından inceledi. Meraklılarına duyurulur. Sergi 2 Haziran 2013 tarihine kadar ziyarete açık olur.